Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Vlog çekiyoruz arkadaşlar. Birazdan okula gideceğim. O yüzden kısa bir vlog olacak bu arkadaşlar. Arkadaşlar buradan like atmayı ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Abonem 17 oldu. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu arada ben TikTok hesabımı iki kere söyledim. Üçüncü defa son kez söylüyorum. Diziler like atmayı unutmayın lütfen. Bir de takip etmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar size vlog nasıl olacak? Mesela sizin istediğiniz şeyleri yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre çekin. Mesela oda turu istiyor musunuz? Ama 100.000 like gelirse tabii ki de. Oda turumu çekeceğim. Tokalarımı göstereceğim. Organizerim de var. Ama o kutu da güzel değil yani, kahverengi. Ben şeffaf olduğunu güzel seviyorum. Onu alacağım. Ama şimdi değil arkadaşlar. Size bakım eşyaları, yani makyaj demiyorum. Bakın böyle lip gloss var işte. Arkadaşlar bu arada sizin istediğiniz şeyleri yorumlara lütfen yazın. Buradan like atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum. Birazdan okula gideceğim çünkü. Bakalım saatim gelmiş. Yok, daha gelmemiş. 11.30, 12.30 olunca gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bugün bedenim var. O yüzden böyle giydim. Kombinimi göstereyim hatta. Bakın şöyle kombinim. Görüyorsunuz inşallah. Çünkü bedende ben böyle giyiyorum. Üstüne bir tane tişört giyiyorum. Tişörtlerin şurası böyle kalkıyor ya. Sinir bozucu arkadaşlar. Böyle tişört giyiyorum. Altına da böyle siyah bir pijama giyiyorum like'lı. Altına da beyaz çorap giydim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu bitirmek istiyorum şu an. Lütfen istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Bu yorumları yazın. Diğer yorumları yazmayın arkadaşlar. Hadi. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.